Dünyayı etkileyen koronavirüs hayvanlar için de risk oluşturmaya devam ediyor. Uzmanlar koronavirüsün deve dışındaki hayvanlardan insana bulaşmadığını ancak erken tedavinin hayat kurtardığını söylüyor. Koronavirüsün sadece insanlarda değil hayvanlarda da görüldüğünü ifade eden veteriner hekim Aykut Ekinci şöyle konuştu.
E, hayvanlarda koronavirüs e, sadece insanlarda değil, köpeklerde de, kedilerde de, develerde de, e, geviş getirenlerde de, yabani hayvanlarda da sık sık bu koronavirüse rastlamaktayız. Bunun öldürücü formları da vardır hayvan türlerine göre. Fakat köpeklerdeki koronavirüs ölümcüllüğü biraz daha riski daha azdır.
Hı hı. Ee, peki korona deyince insanlar da bir irkiliyor. Bulaşır mı insanlara? Hayvanlardaki koronavirüs.
E, hayvan türüne göre koronavirüs e, suşları farklılık oluşturmaktadır. Her hayvan türündeki suş farklıdır ve birbirine bulaşma sağlamaz. Bütün hayvanlardaki bulaşmaz ama özellikle devedekiler, SARS, MERS gibi hastalıklar koronavirüs etkenlidir. İnsanlara bulaşma sağlayabilir. Köpeklerin e, koronavirüs hastalığıyla biz yıllardır uğraşmaktayız. Bu hastalığın tanısını e, basit hemo, e, hemogram kan testiyle ve test kitleriyle yapmaktayız. E, ölümcüllük düzeyi köpeklerde e, çok az düzeydedir. Tedavisi kolaydır. Köpeklerde koronavirüs daha çok genç hayvanlarda gözükür. Tüm yaşlarda görebildiğimiz gibi ama yüzde doksandan fazlası genç hayvanlarda oluşan koronavirüslerdir. Bu koronavirüslerin teşhisinde özellikle hasta sahibinin bize yansıttığı veriler, anamnezler önemlidir. Özellikle kusma ve ishalle e, bu hastalık başlıyor. Akabinde halsizlik, durgunluk gözükebiliyor. Daha şiddetli olgularda, tedavi edilmeyen olgularda ise e, mevcut ishal kanlı hale dönüşebiliyor.
Hı
En başta iyileşmesini e, olumlu yönde etkileyen er, erken tedavidir. En erken ne zaman gelmişse tedavisi o kadar başlanır. Hatta e, duruma göre serumsuz atlatabildiğimiz, hatta e, ishal olmama durumunda bile atlatabildiğimiz olgularımız vardır.
hı.
Özellikle köpeklerde e, yıllardır bu hastalıkla uğraşma, uğraşmaktayız ve aşısı da mevcuttur. Başarılı sonuçlar almaktayız.
Hı hı.
Ama akabinde aşılarla beraber e, bu hayvanların barındığı yerleri, yattığı yerleri, gezindiği yerleri basit dezenfektanlar ile temizlenmesinde olumlu sonuçlar elde edilmekte.